Yeryüzü, insanlık tarihi boyunca üzerinde yürüdüğümüz, yerleştiğimiz, savaşlar verdiğimiz ve sınırlar çizdiğimiz bir mekan olmanın çok ötesinde. Aynı zamanda bilinmeyeni, karanlığı ve saklıyı barındıran bir kadim yapı olarak görülmüştür. Modern bilim, gezegenin iç yapısını çekirdekten mantoya, manto katmanından yer kabuğuna kadar detaylı biçimde tanımlamış olsa da, geçmişten bugüne uzanan bazı anlatılar, yerin altının yalnızca jeolojik katmanlarla değil, çok daha derin bir sırlar ağıyla örülü olduğunu iddia eder. Bu anlatılar yalnızca mitolojik efsanelerde kalmamış, haritalarda, kutsal metinlerde ve ezoterik öğretilerde de defalarca farklı biçimlerde karşımıza çıkmıştır. Hint geleneğinde Patala, Budist öğretilerde Shamballa, Tibet rahiplerinin kadim metinlerinde Agartha olarak bilinen bu yeraltı dünyaları farklı kültürlerin dilinde başka adlarla anılsa da ortak bir düşünceyi yansıtır. Yerin altında yeryüzündekinden daha eski, daha ileri ya da daha bilinçli bir medeniyetin varlığı. Bu fikir antik çağlardan günümüze kadar ulaşmış ve birçok uygarlığın inanışlarında kendine yer bulmuştur. Mısır'da Osiris'in hüküm sürdüğü ölüler alemi yerin altında bir krallık olarak tanımlanmış, Mezopotamya mitolojisinde Enki'nin derin sulardaki sarayı hem yaşamın hem de gizli bilgeliğin kaynağı kabul edilmiştir. Bu anlatıların yalnızca sembolik yorumlarla açıklanamayacak kadar tutarlı bir yapıda oluşu, onları sadece dinsel ya da folklorik kategorilere indirgemeyi zorlaştırır. Çünkü farklı coğrafyalarda birbirinden kopuk dönemlerde yaşamış toplumların benzer şekilde yerin altında bir başka gerçeklik olduğuna dair düşünceler üretmiş olması, bu kavramın yalnızca bir fanteziden ibaret olmadığı ihtimalini doğurur. Ve işte bu noktada modern çağın en tartışmalı teorilerinden biri devreye girer. Agartha teorisi. Birçok kişiye göre bu yalnızca bir mit, bir şehir efsanesi ya da komplo teorisinden ibaret olabilir. Ancak bazılarına göre Agartha, insanlık tarihinin bilinçli olarak gizlenen en büyük sırrıdır. Gelin detayları birlikte inceleyelim. Tarih boyunca dünyanın haritasını çizmeye çalışan medeniyetler yalnızca karaları ve denizleri değil, görünmeyeni de belgelemeye çalışmış. Bu çaba zaman zaman modern bilimin veri tabanıyla çelişen ama dikkatle incelendiğinde belirli bir kalıba oturan garip işaretler, boşluklar ve çizimlerle kendini göstermiştir. Bu haritalar arasında en dikkat çekenlerden biri Osmanlı Amirali Piri Reis'in bin beş yüz on üç tarihli haritasıdır. Güney Amerika'nın doğu kıyılarını, Afrika'nın batı sahillerini ve henüz resmi olarak keşfedilmediği düşünülen Antarktika'yı olağanüstü bir doğrulukla göstermesiyle ünlüdür. Ancak bu haritanın Antarktika kıtasını buzsuz haliyle göstermesi ve kutup bölgesinde devasa açıklıklara yer vermesi birçok araştırmacının dikkatini çekmiştir.
Bu haritaya benzer biçimde on altıncı ve on yedinci yüzyıl Avrupalı kartograflarının bazı çizimlerinde özellikle Kuzey Kutbu çevresinde yer alan yuvarlak boşluklar, dört ırmakla çevrili merkezi bir kara parçası ve bu yapının çevresinde dönen su kütleleri görülür. Bu görsel motifler yalnızca estetik bir tercih değil, dönemin birçok denizcisi ve kaşifi tarafından aktarılmış olan bir bilgeliğin izleri olarak yorumlanır. Haritalarda kutuplara yakın bölgelerde yer alan giriş noktaları ile ilgili bu detaylar yüzyıllar boyunca bir başka dünyaya açılan kapılar olarak değerlendirilmiş fakat zamanla akademik çevrelerce marjinalleştirilerek görmezden gelinmiştir. Ancak konunun en dikkat çekici yönlerinden biri yirminci yüzyılda A B D donanmasının düzenlediği bazı kutup görevlerinin kayıtlarıdır. Bu görevler arasında özellikle Amiral Richard E. Byrd'in ismi öne çıkar. bin dokuz yüz kırk yedi yılında düzenlenen ve High Jump operasyonu olarak bilinen kutup keşif seferi sırasında Amiral Byrd'ün günlüklerinde yer aldığı iddia edilen bazı notlar yerin altında gelişmiş bir medeniyetle karşılaşıldığına dair çarpıcı ifadeler içerir. Resmi kayıtlarda bu bilgilerin yer almaması ve Byrd'ün sefer sonrasında yaptığı bazı açıklamaların daha sonra sansürlenmesi ya da çarpıtılması teorinin takipçileri tarafından gizlenmiş bir hakikat olarak yorumlanmıştır. Yalnızca Byrd değil, benzer tarihlerde Sovyetler Birliği tarafından gerçekleştirilen kutup araştırmalarında da raporlanmamış anomalilerin gözlemlendiği öne sürülmüş ancak bu bilgilerin kamuoyuyla paylaşılması engellenmiştir. Kimi araştırmacılar bu sansürün ardında yalnızca askeri sırların değil, dünya halklarından bilinçli olarak gizlenen daha büyük gerçeklerin olduğunu iddia etmektedir. Ve belki de bu yüzden günümüzde bile Google Earth üzerinden Kuzey Kutbu'nu net biçimde görmek mümkün değildir. Antarktika'nın bazı bölümleri hala özel izinli alan ilan edilmiştir. Kutuplarda açıklanamayan manyetik sapmaların gözlemleniyor oluşu ve bu bölgelere yapılan araştırmaların sürekli bir perde arkasına itilişi, yüzeyin altında başka bir düzenin varlığını destekleyen şüpheleri canlı tutmaktadır. Agartha kavramı yalnızca coğrafi ya da jeolojik bir varlık olarak değil, aynı zamanda ruhani bir boyut, ezoterik bir gelenek ve bilincin daha yüksek bir düzeyine açılan bir geçit olarak da tanımlanır. Özellikle Uzak Doğu'nun kadim öğretilerinde yeryüzü altındaki şehirler maddesel anlamda gizli yapılar değil, aynı zamanda spiritüel tekamülün sembolleri olarak yer bulur. Bu düşüncenin en güçlü biçimde karşımıza çıktığı yerlerden biri de Tibet'tir. Tibet Budizminde Shamballa adıyla bilinen bir iç dünya kenti sadece fiziksel bir mekan değil, aynı zamanda aydınlanmış varlıkların yaşadığı yüksek frekanslı bir düzlemdir. Şamballa'nın anlatıldığı eski metinlerde bu yerin yalnızca arınmış bilinçler tarafından bulunabileceği ve buraya giden yolun insanın içsel karanlığını aşmasından geçtiği söylenir. Agartha ve Shamballa bazı anlatımlarda iki farklı kavram gibi görünse de birçok ezoterik geleneğe göre aynı bütünün iki yüzüdür. Biri iç dünyanın toplumsal ve kültürel yapısını, diğeri ise onun ruhsal boyutunu temsil eder.
Bu iki kavram arasındaki köprü, bilginin yalnızca akılla değil, sezgiyle de kavranabileceğini ima eder. Ezoterik okullarda Agartha'nın insanlığın altın çağına ait tüm bilgilerinin korunduğu bir tür kozmos arşivi olduğu anlatılır. Kimi mistikler bu bilgilerin bir kısmının Atlantis'in yıkımından sonra yerin altına taşındığını ve Agartha'nın bu kadim bilgeliği muhafaza etmek üzere kurulduğunu savunur. Bu anlatılara göre Agartha yalnızca fiziksel bir şehir değil, aynı zamanda evrenin döngüsel yapısının bir parçası olan yüksek bir bilgelik merkezidir. Ve bu merkezde yeryüzünün görünmeyen yönlerini izleyen, müdahale etmeyen ama dengeyi koruyan varlıklar bulunmaktadır. Tibetli rahiplerin bazı ritüellerinde dünya dışı varlıklarla değil ama dünya içi varlıklarla bağlantıya geçildiğine dair bilgiler yer alır. Bu bağlantılar genellikle fiziksel değil, transa geçilmiş bilinç halleriyle sağlanır. Şamballa'nın varlığına inananlara göre bu temaslar sembolik değil, gerçektir. Yalnızca gözle görülmeyen ama ruhla hissedilen bir düzeyde gerçekleşir. Batı dünyasında bu bilgilerin yayılması, Teosofi Cemiyeti'nin kurucularından Helena Blavatsky ve sonrasında Nicholas Roerich gibi isimler aracılığıyla olmuştur. Her iki isim de Tibet'te geçirdikleri yıllar boyunca Agartha ve Shamballa öğretilerini Batı ezoterizmine taşımış ama birçok yazılı kaynak gizemli biçimde kaybolmuş ya da dışlanmıştır. Bu durum Agartha'nın yalnızca bir yer değil, geçmiş, şimdi ve geleceği içinde barındıran bir bilgi frekansı olduğuna inananların teorisini destekler. Onlara göre bu bilgi frekansına ulaşmak için teknolojik cihazlara değil, temiz bir ruha, açık bir zihne ve sezgisel bir anlayışa ihtiyaç vardır. Ve bu da gösteriyor ki Agartha eğer gerçekse onun varlığı yalnızca haritalarda değil, insanlığın kolektif bilinçaltında da izler bırakmıştır. Günümüz bilimsel anlayışı, yerkürenin iç yapısını yüzlerce yıl süren araştırmaların, sismolojik verilerin ve jeofiziksel gözlemlerin sonucu olarak katmanlar halinde tanımlar. Bu anlayışa göre dünyanın yüzeyinin hemen altında litosfer yer alır, onun altında hareketli plakaların üzerinde sürüklendiği astenosfer, daha derinlerde ise yarı akışkan manto ve onun altında sıvı dış çekirdek ile katı iç çekirdek bulunur. Modern jeolojiye göre bu yapı oldukça tutarlı ve evrensel fizik yasalarıyla uyumludur. Ancak yer kabuğu incelendiğinde bazı bölgelerde açıklanamayan anomalilere rastlandığı da bir gerçektir. Örneğin sismik dalgaların bazı bölgelerde olağandışı biçimde kırılması, dünyanın belirli yerlerinde elektromanyetik sapmaların gözlemlenmesi ve özellikle kutuplarda yoğunlaşan bu anomalilerin hala tam olarak çözülememiş olması bazı bilim insanlarını daha farklı olasılıkları düşünmeye yönlendirmiştir. NASA ve diğer uzay ajanslarının yerküreyle ilgili yürüttüğü gözlemlerde dahi yer altındaki devasa boşluklar veya alışılmadık yoğunluk farkları üzerine yapılmış ve kamuya açık olmayan çok sayıda veri olduğu öne sürülmektedir.
Elektromanyetik alan çalışmaları özellikle kuzey ve güney kutbu çevresindeki bölgelerde yoğunlaştığında bu bölgelerin dünyanın geri kalanına kıyasla daha karmaşık ve dalgalı bir manyetik yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Bu alanların zaman zaman G P S sistemlerini şaşırttığı, pusula sapmalarına neden olduğu ve radyo sinyallerinin bilinmeyen yönlere yöneldiği tespit edilmiştir. Bu bulgular bilimsel camiada genellikle doğal jeomanyetik varyasyonlar olarak açıklansa da yerin altında alışılmadık bir yapı veya enerji kaynağı olasılığını da tamamen dışlamaz. Jeofizik araştırmalarda kullanılan derin sondaj teknikleriyle bazı yerlerde yeryüzünün altında anormal boşluk alanları tespit edilmiştir. Bu alanlara dair veriler bazı akademik çalışmalarda geçse de çoğu zaman kamuoyuna açıklanmaz. Çünkü bu bulgular devlet güvenliği, askeri altyapı ya da stratejik yeraltı kaynaklarıyla bağlantılı görülebilir. Ancak bazı bağımsız uzmanlara göre bu boşluklar doğa tarafından değil, bilinçli bir tasarım sonucu ortaya çıkmış olabilir. Onlara göre bu yapılar ya çok eski bir uygarlığın kalıntılarıdır ya da insanlığın hatırlamadığı başka bir döneme aittir. Bir diğer dikkat çekici nokta ise dünya genelinde bazı yeraltı bölgelerinde kaydedilen düşük frekanslı uğultular ki bu sesler ne rüzgarla ne yer kabuğu hareketleriyle tam olarak açıklanabilmektedir. Bilim çevreleri bu hum adı verilen sesleri yeraltı faaliyetleri, endüstriyel etkiler ya da mikro depremlerle açıklamaya çalışsa da seslerin düzenli, dalga benzeri yapısı ve belirli bölgelerde yoğunlaşması birçok kişinin zihninde soru işaretleri doğurmaktadır. Sonuç olarak modern bilim yerin altındaki sırları tamamen reddetmese de bunları açıklarken yalnızca mevcut fizik kurallarını esas alır. Ancak bilimsel verilerin her zaman kamuya açık olmayışı ve eldeki bilgilerin çoğunun yorumlara açık oluşu Agartha gibi teorilerin yaşamasına ve tartışılmasına zemin hazırlamaya devam eder. Agartha, binlerce yıldır anlatılan, fısıldanan, kimi zaman reddedilen ama asla tamamen unutulmayan bir efsanedir. Kimi için yalnızca bir komplo teorisi, modern bilimin çizdiği dünyanın dışında kalmış bir hurafe. Ama kimileri için bu dünya üzerindeki gerçeklerin yalnızca bir kısmını gördüğümüzü, geri kalanının bilinçli olarak gözlerden uzak tutulduğunu gösteren kadim bir işarettir. Peki hangisi doğru? Bugünün dünyasında bilgiye erişim hiç olmadığı kadar kolay ama aynı zamanda manipülasyona da fazlasıyla açık. Öyle bir çağdayız ki hakikatle kurgu arasındaki çizgi artık bulanık, bazen yalanlar gerçeğin üstünü örterken bazen de en çılgın teori göz ardı edilen bir gerçeğin parçası çıkabiliyor. Agartha'nın gerçekten var olup olmadığı sorusu belki de fiziksel bir kapının açılmasıyla değil, insan zihninin sınırlarını zorlayarak sorgulamasıyla cevap bulacak. Şunu unutmamak gerekir. İnsanlık tarihi defalarca kez imkansız denilen şeylerin bir gün gerçek olduğunun ortaya çıkmasıyla yazıldı. Zamanında yuvarlak dünya fikri bile sapkınlık olarak görülüyordu. Bugün ise yerin altındaki bir medeniyet fikri benzer biçimde alayla karşılanıyor. Ama ya bu efsane aslında binlerce yıl boyunca farklı isimlerle anlatılan tek bir hakikatin izi ise?
Shamballa, Patala, Duat, Agartha, tüm bu isimler birbirine uzak coğrafyalarda doğmuş olsa da ortak bir bilgiye işaret ediyor olabilir. Belki de insanlığın unuttuğu, unutturulduğu ya da hatırlamaktan korktuğu bir gerçeklik yatıyor bu isimlerin altında. Agartha'yı haritalarda bulamayabiliriz. Ama kim bilir, belki de onu aramak için haritalara değil, daha derin bir sezgiye ve açık bir zihne ihtiyaç vardır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı unutma. Çünkü belki de cevaplar hep birlikte sorular sorduğumuzda ortaya çıkacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.